T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Beyza arkadaşımıza ilk silahla, bu ilk bulduğumuz silahla oynayacağız bütün boy, bütün oyun boyunca. Şimdi ona merhaba diyeceğiz. Beyz, Beyza hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. İyi.
Tamam, şimdi klasik oyuna başlıyoruz. Ve Weekend'i de oynayacağız bu arada arkadaşlar. Weekend'i de ilk silah bulduğumuzda bütün oyun boyunca devam edeceğiz. Ee, o, bana devredebilir misin?
Tamam abla, bir dakika.
Ya da Weekend'i aç. Takım eşleşmeyi kapat. İkimiz olalım.
Tamam. Bir dakika. Ee, kılıp onu inik değilmiş.
He?
Normal Erencil.
Tamam, Erencil olur. Hadi Weekend'i değiştirdik. Erencil yapıyoruz. Şu anda arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar abone, abone olmayı, like atmayı ve Discord kanalıma girmeyi unutmayın. Beyza da Discord kanalımdan geldi ve video çekelim dedi. Siz de çekmek istiyorsanız sizi Discord kanalıma bekliyorum.
Buraya atlayan var.
Sanki vardı, görmedim ama bir gidelim. İlk silah bulduğumuzda oynayacağız. Ona göre silah bulmaya, güzel bir silah bulmaya çalışalım.
Tabanca bulursak.
Tabancayla oynayacağız. Challenge yapıyoruz. Ve ben tabanca buldum şansıma, tabancayla oynayacağım. Bol bol kit, enerji, bunları bulmamız lazım.
Aynen.
Arkadaşlar başka silah almıyorum. Toplama kapalı. Açıksa bile almayacağım, atacağım. Aynı şekilde Beyza da yapacak öyle.
Evet.
Ya sanki hile gördüm Araplarda, birkaç kişi peş peşe vuruyor ama bilmiyorum şu anda.
Hı
Marked a location.
Motoru işaretledim ki şey yapalım, alalım diye.
hı.
Giderken.
Bol bol mermi aldım.
Vallahi e, bana çok şey lazım. sıfır kırk beş lazım. Onu buldum ilk önce.
Sen ne buldun?
Bende A K var. A K
A K mi buldun ilk?
her Abla şöyle D P ile A K yan yanaydı.
Onu aldın. Tamam. Hayır, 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 almıyorum. Bakın attım sizin karşınıza. Alana gidelim mi? Alan uzakta. Ben motor alıp geliyorum.
Tamam. Ben mermi bulacağım.
Tamam. Ben alana kadar sen bulursun belki.
Ah.
Ee, benzin de al. Belki benzin de lazım olur.
Tamam, bakıyorum.
Onu ben vuracağım. Hayır, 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 hayır. Sana ne mermisi lazım?
yedi altmış. Ya.
Tamam, ben sana yedi altmış iki getiriyorum. Mermi
Buradayım, buradayım.
neredesin? Atıyorum. Burada da var. iki x var. Şu silahı da atayım. Kullanmayacağız çünkü.
Hı.
Bakayım ödül geldiyse ödülü açıp çıkıyorum, gidiyoruz.
Tamam.
Belki seviye verir. Sen sürer misin ya? Düş süremiyorum şu anda. Bir dakika geliyorum.
Ben de çok iyi.
Sıkıntı yok. Ben şu araba bulduğumuzda değiştiririz. Gel gel ben alayım. Ben kıyamadım.
Araba var.
Gel. Hmm. Köprüden gideceğiz.
Bir şu evlere bakalım mı? Giden olmuş eve. Başka adam var mı bir bakalım da gidelim ondan sonra. Birini aldım. Abiciğim. Mermileri bırakıyorum buraya. Gidebiliriz.
Marked a location.
Adam mı var?
Adamı öldürdüm.
Leşi. Tamam bakalım. Alan geliyor da gidelim onun için. Bana bırakır mısın?
Aa,
Sıkıntı değil. Sen ona, ben bu diğer loot'a bakayım. Neredeydi o?
ağacın dibinde bir
Göremedim, neyse.
Marked a location.
buralarda. Bakayım.
Neyse çok oyalanmayalım. Burada. Ya. Araba geliyor, yardım. Çal. Beni öldürecek, beni öldürecek, yardım. Arkadaş videonun sonuna geldik.